Değerli izleyiciler, Cengiz Topel Ortaokulu'nun genç yürekleri öğretmenlerinin nezaretinde hazırladıkları Ay Yıldız koreografisiyle Barış Pınarı Harekatı kahraman Mehmetçiklerimize selam yolladılar.
Racim.
Beşparmak Mahallesi'nde 2 yıl önce eğitime başlayan Cengiz Topel Ortaokulu'nda eğitim gören genç yürekler, öğretmenlerinin nezaretinde hazırladıkları Ay Yıldız koreografisi ve Fetih Suresi ile Fırat'ın doğusunu terörden temizlemek için başlatılan Barış Pınarı Harekatı'nın kahramanları Mehmetçiklerimize selam yollayıp Mehmetçiğimizin yanındayız mesajı verdiler.
Biz dağların erleri. Yuva yaptık göklere. Baş döndüren yerlere. Engel tanımaz aşarız. Yüce engin dağları. El verir uzanırız. Mor siyah bulutlara.